تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Kendisine rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Bu vesileyle Karabükspor'a hizmeti geçen bütün ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin de geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi.
Macaristanlı bir futbolcuya benzetildiği için de Gazov lakabını almıştı. Dolayısıyla kendisi kanser tedavisi görmek için Amerika'ya giderken havaalanında çok kalabalık, 3000'e yakın kalabalık bir kitle yolcu etti. Orada bir konuşmasında, ben size vasiyet olarak 3 şeyi öne sürüyorum dedi. Biri Kardemir'e sahip çıkın, Çelik Sendikası'na sahip çıkın ve Kardemir Karabükspor'a sahip çıkın dedi. Kervana katıldığı, geçmişte olduğu gibi ikinci yarı geldiler sağ olsun onlar da. Ekip olarak yönetimdeki arkadaşlarımızla, futbolcu arkadaşlarımızla biraz sıkıntılı bir süreçler yaşadık. Kolay olmadı ama şampiyonluklar hepsi böyle oluyor, zor oluyor.
Ya kolay olmaz.
Adı şampiyonluk zaten bunun. Kolay olsa herkes şampiyon olur. <laughs> O bakımdan arkadaşlar sağ olsunlar çok emek sarf ettiler, alın teri döktüler, sakatlıklar yaşadılar. Tabiri caizse tekmeye kafa koydular. Ama mutlu sona erdiler, mutlu sona ulaştılar Mutlu amca.
Erdiler yani. Neyse hayırlı olsun. Allah daimi eylesin.
Evet, sağ olun, sağ olun.
Bir bakın bakalım.
Hepsi yüreğini ortaya koydu.
Bir puanın ne demek olduğunu bu şeyde anladım yani.
Evet. <laughs> Ne kadar kıymetli olduğunu.
Ne kadar kıymetli olduğunu bu sezonda anladım.
Mutlu amca hatta bazen gol bile çok kıymetli. Amin.
Gökhan. Size bir söz verdik biz. Böyle bir mutlu günde beraber olmak güzel, bizim için güzel.
Balıkesir'de bir çıkma.
İkinci ligde bir tane, üç tane.
Tamam olsun, o da kupa. Ercü?
2 oldu.
2. Bize?
2 benim de var.
2.
Kaptan? İkincilikte 4 tane.
4. Daha önceki mi 4? Bundan mı 4? Ergün.
20 sene, 20 sene 2 başkanım.
Tebrik ederim.
Sağ olun. Başkanım aşağıda görüşürüz.
Geliyorum.
Hadi Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Kendine iyi bak, oldu mu Tuna amca? Tamam, uğrarım ben yine. Hadi. Sizlerin güveninize ve desteklerinize, güveniniz ve desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Biz de güveninizi boşa çıkartmadık. Sezon başında verdiğimiz sözü yerine getirdik. Bugün de hocamız ve yönetimimiz, futbolcularımızla beraber sizleri ziyaret ederek vermiş olduğumuz sözü yerine getirme mutluluğu içerisinde.
Oyuncularımıza çok teşekkür ederiz ki yani iyi bir başarıydı. Benim inancım sondu zaten, yani Karabükspor'un Süper Lig'e tekrardan çıkacağını kesinlikle inanıyordum. Yani bu inancımız doğrultusunda, sizin de gayretleriniz doğrultusunda gene Karabük'ümüzü artık Türkiye baştan her hafta dinlemeye başlayacak. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Türkiye'nin dört bir tarafından dua aldık. Bu dualarla arkadaşlarımızın, futbolcularımızın gayreti, hocamızın gayretiyle, yönetimdeki arkadaşlarımızın bize verdiği destekle tekrar Süper Lig'de buluşmuş olduk.
Geldiğimizde de ziyaretine gelmiştim kendilerine. Çok samimi duygularını her zaman bize iletmiştir. O kendisinin sıcaklığı, bize olan verdiği desteği biliyoruz. Biz de ekibimizle beraber Sayın Başkan, yönetici arkadaşlarımıza, kendi ekibim, futbolcu arkadaşlarımla beraber gerçekten büyük mücadele verdik sizleri temsilen. Desteklerinizle, dualarınızla başardığımızı zannediyoruz. Umarım bundan sonra Karabük el birliğiyle hepimizin bildiği gibi bir kurum takım olarak her zaman hep konuştuk. Ligde kafa göz yaran, Türkiye'de ses getiren o sempatikliğini tekrar bulur ve o şekilde devam eder diye düşünüyoruz.
Dünkü organizasyondan dolayı da teşekkür ediyoruz. Ben orada da zikrettim de özellikle isminizi de zikrederek Karabük Belediye Başkanı. İşte bu ziyaretlerimiz de gerekli. O bakımdan Perşembeden sonra arkadaşlarımıza izin vereceğim. Dinlenecekler.
Evet, köşe.
Bizim geçmesi için bizim görebildiğimiz, hatta göremediğimiz perde arkasında çok ciddi olayların içerisinde emeğiniz, katkınız oldu.
Sükunetle maçlarımızı oynadık. Biz bugün hep beraber şampiyonluktan sonra sizler gibi değerli dostlarımızı ziyaret ederek teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Başkanım olmak üzere yönetimimiz, antrenörümüz ve futbolcularımız çok büyük emekleri var. Ben hepsinden Allah razı olsun diyorum. Alınlarından öpüyorum. Yani İstanbul'dan devrelerim arıyor. Diyor ki beni tebrik ediyorlar.
Çok güzel.
Sizlerin sayesinde yani ben bu mutluluğu, gururu yaşadım.
Estağfurullah.
Çok çok sağ olun, var olun.
Dediği gibi hakikaten hep yanımızdaydınız. Biz de size şöyle bugün bu mutluluğu beraber paylaşalım diye ziyaret etmek istedik.
Eyvallah. Sağ olun, var olun.
Öyle güzel bir
Sağ olun. Arkadaşlar. Çok teşekkür ederim sevgili dostlar. Sağ olun.
Sayın Suat Bey, Suat Aksu.
Şampiyonluktaki gibi bir şey
Sağ olun, sağ olun.
Güzel oldu.
Eyvallah.
Gazilerimize sağlık, şehitler.
Bak Osman Bey öylesene. Hoş geldin kardeşim benim.
Teknik heyetimiz, yönetimimiz ve futbolcu kardeşlerimizle beraber Allah'a çok şükür şampiyonluğu, Fetih Ligi'nde şampiyonluğu yakalayarak tekrar geçen sene düştüğümüz Süper Lig'e geri döndük.
Hamdolsun.
Sezon başından beri vermiş olduğunuz desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Bugün de şehirden futbolcu arkadaşlarımız tabii ki bir iki gün sonra bugünden itibaren ayrılacaklar. Tatil yapacaklar. O bakımdan dedik hep beraberken gelelim, sizleri ziyaret edelim ve teşekkürlerimizi sunalım istedik.
Bekarları başkan benim tavsiyem evlendirelim.
Hızlı bir şekilde evlenelim.
Gene bekarlar İnşallah.
Düğünlerini beraber yapalım.
Bekarlar evlensin çocuklar. Çünkü sizin yüzünüzden kızlar evde kalırsa günahını siz çekersiniz.
Evet.
Ya ne yapsın kızlar, ilan verecek halleri yok. Erkekler bu işi değil mi? Değil mi arkadaşlar? Bizim gelenek böyle. Onun için ya bekarlık 20 yaşından sonra zaten iyi bir şey değil. Bir örnek ailelerde olalım aynı zamanda istiyorum arkadaşlar. Bir toplumun temeli, bir milletin temeli önce ailesi sonra mahallesidir. Ailesi sağlam, mahallesi sağlam, komşusu sağlam, o millet huzurlu millet, büyük millet, kuvvetli millet. Bunun için hepimiz önce birer gayemiz örnek aileler kurmaktır şüphesiz. Bekar olanlar da süratle tamamlasın diyorum.
Evet.
Selam, hoş geldiniz. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Canı gönülden, inandığımız için, arzu ettiğimiz için olabildiğimiz her yerde olmaya gayret ettik.
Ama inanın inanın bu 11-12 aylık süreç içerisinde de her türlü desteği, kalbini, yüreğini yakınında, yanımızda hissettik.
Her zaman. Evet.
O bakımdan teşekkür ederim sevgili başkanım.
Öncelikle şahsım ve Ticaret Odası Başkanı olarak Karabük'e bizlere yaşattığınız bu mutluluktan dolayı, bu sevinçten dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizin yüreğine, alın terine, emeğine sağlık. Hepinizin çok büyük gayretleri var. Önemli olan inanmaktır. Ben burada da başından beri de inanmış bir ekip, inanmış bir ruh bütünlüğü gördüm. İnanmadıktan sonra başarabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Çünkü sadece Karabükspor sahada değil, lobilerle, masalarda da mücadele eden bir takımdı. Bir sürü olumsuzluklar da yaşadık, talihsizler de yaşadık. Ama şunu gördük, inancın elinden hiçbir şey kurtulmuyor. Dolayısıyla bu şehir zaman zaman ama siyasal ama sosyal olumsuz süreçlerden geçti. Bu şehrin birlik ve beraberliği her zaman ihtiyacı oldu ama bugünlerde daha fazla ihtiyacımız var. Şuna emin olun, bu birlik beraberlikteki en büyük maya, en büyük harç Karabükspor'dur. Yani dolayısıyla hakikaten bizim olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi Karabükspor. Nasıl Kardemir, nasıl üniversite varsa en büyük marka değerlerimizden bir tanesi de Karabükspor. Hala ben üzülürdüm düne kadar Karabük deyince Zonguldak mı diye ama şu anda Karabükspor'u Türkiye'de, dünyada herkes en azından coğrafyada Karabük nerede sizlerin sayesinde tanıyor. Yani bundan sonraki dileğimiz, hedefimiz de ligde kalıcı olmak, bunu devam ettirebilmek. Biz bugüne kadar hani karınca kararınca gücümüz neye yettiyse, bizden ne talep edildiyse veya biz nerede eksiklik gördüysek, nasıl olduk olmaya çalıştıysak bundan sonraki süreçte de üzerine koyarak yine hep birlikte birlik beraberliğimizi sürdüreceğiz. Bu arkadaşlara kıyamam.
Şöyle çocuklar çok bak çok çok yoruldular onlar.
Onlar gidecek, gözleri yolda. <laughs> Ben aşağıda uğurlayayım o zaman sizi.
Tamam peki.
Ben aşağıda uğurlayayım.
Evet.